Bayanlarımızın kendi ürünlerinin hem imal edebilecekleri hem de satabilecekleri bir mekan oluşuyor. Artık son temizlik ve toparlama aşaması, içinin donatım aşamasına geçtik.
Altınova'da Teknoloji ve Sanayi Bakanlığı ile Doğu Marmara Kalkınma Ajansı işbirliğinde hayata geçirilen Yöresel Ürünler Üretim Merkezi ile kadınlar dünyaya açılıyor. Merkezde Altınova Belediyesi destekleriyle kurulan Altınova Kadın Girişimi Üretim ve İşletme Kooperatifi el emeği doğal ürünler üretecek.
Muz tattım ama tabii muz bizim işimiz değil yani.
Yöresel Ürünler Üretim Merkezi'nde incelemelerde bulunan Altınova Belediye Başkanı Doktor Metin Oral, Yöresel Ürünler Üretim Merkezi'nin Türkiye'nin en özel ve nitelikli merkezleri arasında yer alacağını açıkladı.
Organik, doğal ürünlerin aynı zamanda da Altınova'ya has bayanlarımızın yaptığı ürünlerin bulunabileceği, buradan alışveriş yapılabileceği bir mekan olacak. Aynı zamanda arkamızdaki turizmle ilgili yapmış olduğumuz sahil çalışması, müze çalışması, kuş gözlem, tıbbi aromatik bitkiler bahçelerimizle entegre bir yer haline gelecek.
Kadınların üreterek ekonomiye katkı sağlamalarının büyük önem taşıdığını ifade eden Başkan Oral, Yöresel Ürünler Üretim Merkezi'nin yazın açılışa hazır olacağını belirtti.
Artık son temizlik ve toparlama aşaması, içinin donatım aşamasına geçtik. Park bahçe kısmı düzenlenecek. İnşallah bayram sonrası burayı açıyoruz. Aynı zamanda da Altınova turizmine katkı sağlayacak bir mekan olarak burası bu yaza yetişecek inşallah.